Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber nasıl etkileyici sunumlar hazırlayabileceğimize yakından bakacağız. Tüm detaylarıyla adım adım elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle hangi platformlardan sunum hazırlayabiliriz? Bunlara bakacağız. Artık PowerPoint'ten sıkılmadık mı? PowerPoint yerine alternatif olarak hangi programları kullanabiliriz? Bunlara bakacağız. Hiçbir program yüklemeden online olarak bu işi nasıl tamamlayabiliriz? Nasıl çözebiliriz? Ve gerçekten etkileyici sunum teknikleri nelerdir? Nasıl hazırlamamız gerekiyor? Bunları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. O zaman lafı uzatmayalım. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Hayatımızın birçok alanında sunum hazırlıyoruz. İster işinizde olsun, ister öğrencilik hayatınızda olsun. Her alanında, her döneminde sunum hazırlamak zorunda kalıyoruz. Fakat bu sunumları hazırlarken dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Çünkü artık hayatımızın en önemli kısmı olan sunumu etkileyici zor yapmak zorundayız. İnsanlar böyle sıkıcı sunumlar izlemekten, artık geç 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 slide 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 oku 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 sunumları izlemekten bıktılar ve bizim de farkımızı ortaya çıkarmamız için, farkımızı ortaya koymamız için etkileyici sunumlar hazırlamamız gerekiyor. Peki bu etkileyici sunumları nasıl hazırlayabiliriz? Öncelikle Prezi, Google Slides, SlideRocket, HowToDeck gibi birçok online platform var. Bu online platformlardan etkileyici sunumlar hazırlayabilirsiniz. Ben bugün bunlardan birini kullanmayacağım. Bununla birlikte macOS yazılım içeren herhangi bir cihazınız varsa veya işte iOS bir cihazınız varsa onda da siz Keynote'u kullanabilirsiniz. Keynote da gerçekten başarılı bir slide hazırlama programı. Keynote'da sadece slide de hazırlanmıyor gerçi. Başka şeyler de yapabiliyorsunuz ama gerçekten slide hazırlama konusunda oldukça yetenekli, animasyon yetenekleri olsun, tasarım yetenekleri olsun oldukça güçlü bir program. Ama eğer bir Windows kullanıcısıysanız veya Mac veya Windows kullanıcısısınız ve daha basit bir program istiyorsunuz, bugün sizlerle beraber canva nokta com üzerinden etkileyici bir sunum hazırlama tekniklerine bakacağız. Canva nokta com üzerindeki slide template'lerine bakacağız. Sunum hazırlarken nelere dikkat etmeliyiz? Sunum hazırlarken sunumu sunma kısmında insanları nasıl sıkmayız ve anlatım teknikleri konusunda neleri yapabiliriz, bunları anlatmaya çalışacağım. Belki bu videoda biraz daha teknik konulardan bahsederim. Diğer videolarımda da sunumu sunarken sunma esnasında neler yapabiliriz, sunum heyecanımızı nasıl atabiliriz, sunum esnasında insanları sunumda nasıl tutabiliriz gibi, e, konuları da işliyor oluruz. Bu videoda da elimden geldiğince değinmeye çalışacağım. O zaman hızlı bir şekilde canva nokta com'a giriş yapalım. Ben canva nokta com ile alakalı daha detaylı bir video çekmiştim. Grafik tasarımla alakalı, böyle tasarım nasıl yapabileceğinize dair sıfırdan, e, bir video çekmiştim. O videoyu da kartlar kısmında bırakıyorum. Videoyu izleyerek canva nokta com'a nasıl üye olacağınızı, nasıl kullanacağınızı öğrenebilirsiniz. Ben bugün siz biraz biliyormuşçasına varsayarak, e, canva nokta com üzerinde direkt slaytlara odaklanacağız. Hemen ekran kaydını başlatayım. Hızlı bir şekilde canva nokta com üzerinden sizlere anlatmaya başlayayım. Ben siteye giriş yaptım fakat hiç bilmeyenler için bu domain nasıl yazılıyor buna bakalım istiyorum. canva nokta com yazarak Hızlı bir şekilde siteye giriş yapabilirsiniz. Site, siteye üye olma kısmında da Gmail'inizde veya herhangi bir e-postanızla hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bugün dediğim gibi slaytlara odaklanacağız. Normalde bu site üzerinden sosyal medya tasarımı yapabilirsiniz, kartvizit tasarımı yapabilirsiniz, pop-up tasarımı yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek birçok tasarım ürününü, tasarımı çıkartabilirsiniz bu site üzerinden. Fakat biz bugün slaytlar tarafına odaklanacağız. Çünkü gerçekten hem efektif bir tasarım sunuyor, hem etkileyici slide template'leri var, hem de PowerPoint'teki o klasik klişe slide template'lerinden çok daha iyi şeyler var. Artık PowerPoint'teki yazıların akışları, efektler falan bizi biraz sıktı, hepimizi sıktı. Bu yüzden de bu programı kullanalım istedim. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi önerilenler kısmında presentation kısmı var. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel bir sunum hazırlayacağız biz bugün. Benim daha önce hazırladığım ve birçok eğitimimde de kullandığım bir sunumum var. O sunum üzerinden geçmek istiyorum. E, aslında bunu sıfırdan da hazırlayabiliriz. Ama öncelikle o sunumda nelere dikkat etmişim bunlara bakalım istiyorum. Burada sunumu bir kenarda açtım. Bir yandan da sıfırdan bir sunum açtığımda neler karşıma çıkacak bunu anlatayım istiyorum. Şimdi biz sunumu açtım. Herhangi bir şey vermedi bana, template vermedi. Boş bir sayfa verdi. Bu boş bir sayfa üzerinde şuraya tıkladığımda istediğim kadar sayfa ekleyebiliyorum. Sonrasında buradan da yine sil tuşuna tıklayarak o sayfayı tekrar silebiliyorum. Sayfayı tekrar silmeden önce şuradaki template'lere bakmak istiyorum. Benim konumun ne olduğuyla alakalı bir template bulmam çok önemli. Hem renkler bakımından hem de görseller bakımından beni rahatlatacak bir şey olabilir. PowerPoint'te genellikle bu template'leri bulduğunuzda size hazır bir tema template veriyor. Fakat burada konuyla alakalı birçok slide da var. Slide template de var. Mesela ben buraya marketing yazdığımda pazarlamayla alakalı slide template'leri karşıma çıkıyor. Mesela Social Media Marketing Trends diye bir hazır slide karşıma çıktı. Bu slide'ı ben sadece üstündeki yazıları değiştirerek de kullanabilirim. Ama bu ne kadar doğru, ne kadar efektif bilemiyorum. Ee, tabii ki bu sizin zamanınıza da bağlı. Çok hızlı bir slide hazırlamanız gerekiyor. Tasarıma kafa yoracak vaktiniz yok. Ee, ve bazen işte kaynağınız, bilginiz hazır ama tasarım yapmak istemiyorsunuz. Hızlı bir şekilde böyle bir template üzerinden etkileyici bir sunum hazırlayabilirsiniz. Ama ben bugün kendi başınıza sıfırdan bir sunum hazırladığınızda e, gerçekten e, etkileyici bir sunum hazırlamak istediğinizde neler yapabileceğinize bakmak istiyorum. Social Media Marketing Trends'e girdik. Gördüğünüz gibi burada birçok e, template'i bana gösterdi. Sıra sıra sayfaları da ekleyebiliyorum. Buraya bir daha sayfa ekledim. Burada üçüncü sayfam var. E, dördüncü sayfayı buraya koydum.
Bakın gördüğünüz gibi mock-up'lar bile yer alıyor. Buradaki mock-up'ların içini isterseniz görsellerle, farklı görsellerle doldurabilirsiniz. Bir mobil uygulama ile ilgili bir sunum hazırlamak istiyorsunuzdur. iPad'in içerisine mobil uygulamanızı koyabilirsiniz ya da iPad içerisindeki görünümü, tablet görünümünü buraya yerleştirebilirsiniz. Aynı şekilde bakın arayüzde herhangi bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Bir web sitesinin arayüzünü göstermek istiyorsunuzdur. Burada bir template vermiş, mockup vermiş. Mockup'ın içine hızlı bir şekilde görselinizi yerleştirebilirsiniz. Bu görseli yerleştirme süreci de oldukça basit. Ee, şurada upload kısmı var. Upload kısmına tıkladığınızda görseller yükleniyor. Sürükle bırak yaptım. Sürükle bırak yaptıktan sonra sadece düzenlemem gerekiyor. İstersem büyütürüm, istersem küçültürüm. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ee, bununla birlikte P N G görselleri de buraya rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Ben geri geri yaptım ve e, buradaki sunum mantığını aslında biraz anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi ben sunum mantığını anlamış olduğunuzu düşünerekten biraz da Canva'yı kullanmayı bildiğinizi varsayaraktan sunum hazırlama tekniklerine giriş yapmak istiyorum. Çünkü e, bugün bu video sunum hazırlama teknikleriyle alakalı olacak. Canva'nın kullanımı ile alakalı olmayacak. Şimdi öncelikle e, bir sunum hazırlamak istiyorsanız en başta sizin konunuzu vermeniz gerekiyor. Konunuzu da çok böyle büyük puntolarla da verebilirsiniz. Ama dikkat çekici bir başlık, e, basit ve böyle minimal bir başlık artık daha dikkat çekici oluyor. Eskiden e, çok fazla karışık tasarımlar, çok fazla yazılı tasarımlar tercih ediliyordu sunum hazırlarken. Özellikle PowerPoint'te sunum hazırlarken insanlar bir sürü efektler, oklar buradan, işte şey, e, şekiller buradan, üçgenler falan filan derken böyle sayfa dop dolu bir sayfayla karşımıza çıkıyordu. Artık sunum hazırlarken de insanların dikkat ettiği şeyler aslında daha sade, daha minimal, net bir şekilde mesajı vermek oluyor. O yüzden sunum hazırlarken dikkat etmemiz gereken en net şey daha sade sayfalarla, daha net mesajlarla ilerlememiz. Ben bu sunumumda e, geleneksel ve dijital pazarlamadan ve pandemi öncesi ve sonrası e-ticaretten bahsedecektim. Direkt bunu basit bir şekilde buraya yazdım. E, sağ alt tarafta logomu konumlandırdım. Logom burada şu an yamukmuş gibi gözüküyor fakat e, böyle yakınlaştırdığınızda herhangi bir sorun olmuyor. Yine yüzde yirmi beş yapalım. İkinci sayfaya geldiğimde, ikinci sayfaya geldikten sonra ben, e, ben kimim diye bir sayfa oluşturdum ve genellikle sunumlarda ikinci sayfada eğer kendinizle alakalı bir konuysa, bir eğitmenseniz, e, kendinizden biraz bahsetmeniz gerekiyor. Burada da kesinlikle şunu yapmamanızı öneririm. Böyle, e, uzun uzun kendinizin biyografisini buraya yazmamanızı öneririm. Burada herhangi bir yazı kullanmamanızı öneririm. Kendi fotoğrafınızı kullanabilirsiniz. Yanına, e, kendinizin bir ünvanını yazabilirsiniz. Ünvanını yazdıktan sonra da yaptığınız deneyimleri, işleri belki küçük küçük, e, onları gösterecek görsellerle ifade edebilirsiniz. Fakat burada biyografi kullanmak, işte, e, bir otobiyografi yazmak, kısaca Kendinizi işte ben şurada doğdum, burada yaşadım gibi bir bilgilendirici bir metin yazmak çok doğru değil artık sunum hazırlarken. Zaten sunum sunarken siz onları anlatıyor olursunuz. E, o yüzden kullanıcının dikkatini çekecek şeyler orada görsel şeyler olacak. Artık sunum hazırlarken tek bir duyu organına hitap etmemiz maalesef yeterli olmuyor. Bütün duyu organlarına hitap etmemiz gerekiyor insanların. Bu yüzden de bütün duyu organlarına hitap etmemiz için de olabildiğince efektif kullanmamız gerekiyor. Gerekirse bir ses efekti, gerekirse bir video, gerekirse bir görsel efekt. Ama bunları da çok böyle minimal, sadelikte kullanmak lazım. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Diğer sayfaya geldiğinizde direkt net bir şekilde ben pazarlamayı anlatacağım için pazarlama nedir diye bir başlık attım. Burada biraz e, okunmamış, okunamayan bir font kullanmışım. E, tasarımsal olarak güzel olsun istediğim için. Bu benim aslında hatam, sunum hatası. E, tasarımsal olarak güzel olsa da kullanıcı deneyimi olarak uzaktan bir kişi baktığında pazarlama kavramını orada okuyamıyorsa maalesef bu doğru bir teknik değildir. E, o yüzden buna dikkat etmek lazım. Uzaktan baktığınızda da, e, uzaktan biri sunuma baktığında da okuyabiliyor olması gerekiyor. E, özellikle büyük bir platformda anlatıyorsanız, büyük bir sınıfta anlatıyorsanız en arkadaki öğrencinin de o sunumu rahatlıkla okuyabiliyor olması gerekiyor. E, bununla birlikte okuması da zaten yetmiyor. Sadece dediğim gibi yazılarla e, anlatılan sunumlar artık etkileyici bir anlam ifade eden sunumlar değil. Şimdi ikinci tarafa geldim. E, çok net bir şekilde mesajımı veren e, kontrast renkler kullanmaya başladım. Neden kontrast renkler kullandım? Çünkü yazım gözüksün istiyorum. Yazım net gözüksün ve kaybolmasın arka planda istiyorum. Bu yüzden zıt renkler kullanmam gerekiyor sunumlarımda. Siyahla beyaz zıt renkler ve net bir şekilde gözüken renkler. Ama gri ile e, beyazı kullanırsanız, gri'nin üstüne beyaz fontla yazı yazarsanız, beyaz puntolarla e, nasıl diyeyim, puntoları küçük ince yazılar yazarsanız, puntoları ince yazılar yazarsanız maalesef okunmayacaktır. Okunmadığı için de e, herkes tarafından bu sorun olacaktır. Sorun oldukça odak dağılacaktır. Odak dağıldıkça sizin sunumunuzun etkileyiciliği her saniye düşecektir. Bu yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Yine aynı şekilde ben burada çok net bir şekilde çok basit bir mesaj vermeye çalıştım. Pazarlamayı anlatan kısa bir metin yazdım. Bunu yazma sebebim de aslında orada ben zaten pazarlama nedirden bahsediyordum. Fakat ben bu sunumu birine attığımda en azından pazarlama nedir'in e, belli tanımları bilmesi gerekiyor. Belli tanımları da ufak ufak yazmaya çalıştım. E, bu uzun yazı metodolojisi eğer birine atıyorsanız sunumu e, öğrenmesi için, belki bilgilendirici bir sunum hazırlıyorsanız uzun yazılar kullanılabilir. Ama mutlaka ama mutlaka e, o sunumlar esnasında siz yapıyorsanız e, yazıyı dönüp okursanız, mesela ben bunu sunarken pazarlama nedir? Pazarlama insanların şirketinizin ürün veya hizmetiyle ilgilenmesini sağlama sürecidir. Bu süreç pazar araştırması, analizi ve ideal müşterinizin ilgi alanlarının anlaşılması yoluyla gerçekleşir.
Diye okusam karşımdaki insanlar sunumu okuyacak, okuyor diyecekler ve gerçekten ilk izlenimleri şu olacak. E, bu demek ki bir şey bilmiyor, e, sunumu da okuyacak gibi. E, daha beşinci sayfadayız ve e, sadece başlıklar atmış. beşinci sayfada da geldi pazarlama nedir kendi tanımıyla anlatmak yerine buradaki yazıyı okudu diyecekler. Bu da ister istemez insanları benim sunumda tutma olasılığımı düşürecek, tutma oranımı düşürecek. Bu yüzden net bir şekilde bunu yapmamanız lazım. Yani sunum okumak artık günümüz dünyasında etkileyiciliğini tamamen kaybetti. Eskiden e, belki sunum hazırlamaya yeni başladığımız dönemlerde birçok insan bunu yapıyordu ama artık insanlar gerçekten sunum yapma yeteneklerini de geliştirmeye başladılar. Sadece okuyarak sunum yapmak maalesef doğru değil. Yine aynı şekilde aşağı indim. Net bir şekilde kontrast renkler kullandım ve kontrast renklerle ilerledim. Burada belki benim hatam şu olmuş olabilir. Ee, çok fazla görsel kullanmamışım, çok fazla örnek içermemişim. Mesela pazarlamayla satışı anlatan bir görsel kullanarak, aralarındaki farkları anlatan bir görsel kullanarak daha akılda kalıcı bir hale getirebilirdim bu sunumu. Fakat ben biraz daha sadelikten yana olduğum için bu görselleri çok kullanmayı tercih etmemişim. Belki de istediğim görseli bulamadım o dönemde. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ama dediğim gibi daha akılda kalıcı görseller sunumunuzu etkileyici kılacaktır. Ama mutlaka ama mutlaka şunu araştırmanızı öneririm. Ee, biz konuyla alakalı sunum yapıyorsanız ve e, sunumu yaptığınız hedef kitle bu konuyla ilgiliyse muhtemelen yüz binlerce sunum izlemiştir. Yüz binlerce belki biraz abartı oldu ama birçok sunum izlemiştir. Bu sunumları izledikten sonra da benzer örneklerle karşılaşma oranı oldukça yüksektir. O yüzden benzer örnekler içermeyen, oldukça kendinize ait örnekler çıkartırsanız, görselleri kendinize ait görseller kullanırsanız, biraz daha kendinizin tasarladığı veya internette gerçekten çok nadir bulunan, nadir denk gelinen kaynaklardan görsel alırsanız sizin sunumunuzu daha etkileyici kılacaktır. Sizin sunum hikayenizi de etkileyici kılacaktır. Çünkü karşınızdaki insan daha önce o örneği duymadığı için birden dikkat kesilecektir. Dikkat kesilmesi de sizin sunumunuza odağı arttıracak ve sizin sunumunuzun izlenmesini, orada kalınma süresini artıracaktır. Bu yüzden yine dediğim gibi örnekler, görseller, herkesin kullandığı görseller olmasından çıkmak gerekiyor ve burada gerçekten iyi bir şekilde kullanmak gerekiyor. Pazarlamadaki yedi P yani marketing mix dediğimiz kavrama geçmiş bulunmaktaydım ben o sunum esnasında ve burada hızlı bir şekilde marketing mix'in ne olduğunu detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Bunu da birçok görselle anlatabilirdim. Google'a marketing mix yazdığımda çok basit bir şekilde zaten yedi P'yi gösteren bu şablonu bulabilirdim. Ama ben bu şablonu bulmak yerine kendi sunum tasarımıma uygun, kendim hazırlamak istediğim görseli Canva üzerinden hazırladım. Bunu nasıl hazırladım? Bakın burada çubuklar var. Elementsler kısmına geliyorsunuz. İstediğiniz lines kısmına geldiğinizde istediğiniz çizgiyi buraya oluşturarak herhangi bir tablo yapabilirsiniz. Bu yazıları zaten istediğiniz gibi sürükle bırak yöntemiyle yer değiştirebiliyorsunuz. C T R L Z yaptığınızda aynı yere alıyorsunuz. Burada Ee, önemli dikkat etmeniz gereken noktalardan birisi sunumunuzun birinci sayfadan kaçıncı sayfa, işte artık yirmi beşinci sayfada mı bitiyor? yirmi beşinci sayfaya kadar aynı yazı fontlarını kullanmanız e, tasarım odaklı baktığımızda gerçekten önemli. İnsanların da bu dikkatini çekecektir. Her sayfada farklı bir font, her sayfada farklı bir tasarım, her sayfada e, farklı bir font ailesi görmek istemeyeceklerdir. O yüzden gerçekten bu tasarımlara dikkat ederken fontlara da dikkat etmenizi öneriyorum. Fontlarda da e, yine aynı şekilde yazı fontları, fontun büyüklüğü, bir tasarımınızın e, birkaç tane font büyüklüğü olabilir. E, başlıklarınız atıyorum yirmi dört boyutunda olur, e, puntoları. E, sonra yirmi dört punto olur. E, normal yazınız işte on iki punto olur ve ekstra örnek vermek istiyorsanız daha ince ve daha küçük gözüksün istiyorsunuzdur, sekiz punto olur ve birkaç tane böyle kendinize göre bir puntonuz olur ve bu puntolarla ilerlersiniz. Bu puntolarla ilerlemek de size ne fayda sağlayacaktır? Tabii ki tasarımınızda, sunumunuzda genel bir tasarım e, çizgisi oluşturduğunuzu görecektir insanlar. Daha düzenli ve daha nizami gidecektir. Bu da e, herkesin istediği bir şey. Yani e, karışık sunumları insanlar sevmeyecektir. Karışık sunumları insanlar e, maalesef çok hoş görmeyecektir. Bu sizin e, yaptığınız işe değerinizi de gösteriyor. Yaptığınız işe verdiğiniz emeği, değeri de gösteriyor. O yüzden nizami olması, düzenli olması her zaman önemlidir. E, aslan yattığı yerden belli olur gibi bir söz var ya, aslında e, sunum hazırladığınız şey de sizin gerçekten verdiğiniz, normalde yaptığınız işlerinde bir özeti haline gelebiliyor. E, oradaki tasarım, oradaki e, gösterdiğiniz özen, e, nizamiyet, e, bunlar sizin için önemli olacaktır. Dediğim gibi buradaki şeylerin hepsini ben tek tek ayarlayabiliyorum. Burada elements kısmından çizgi ekleyebilirim. Burada herhangi bir simge arıyorsam, e, burada ikon arıyorsam mesela Instagram ikonu koyacağım. Instagram diye arattığımda free olarak bulabiliyorum. Yine aynı şekilde textler kısmına geldiğimde birçok e, text yapısını burada hazır template şeklinde bulabiliyorum. Ekstra olarak en yukarı geldim, add a heading dedim ve buraya bir başlık eklemek için şöyle yerleştirebiliyorum. Yani istediğim gibi ben burayı düzenleyebilirim. Buradaki fontu değiştirebilirim. Montserrat yaptım. Extra bold dedim. Gördüğünüz gibi extra bold e, şeyimi hazırladım. Şuraya bir tane boş bir sunum hazırlayalım. Neler yapabileceğimizi de size.
Üzgünüm. Kişilerin arasında ekstra bot dedim.
Pardon. Siri açıldı. Ee, şuraya bir sayfa oluşturdum. Bu sayfadaki her şeyi siliyorum. Sizlere neler yapabileceğimizi de göstermek istiyorum. Bakın burada bir başlık ekledim. Başlığı sol üst tarafa konumlandırdım. Ee, burada kılavuz çizgiler de çıkıyor mor şekilde. Kılavuz çizgiler bizim ne işimize yarıyor? Aslında daha nizami bir sistem oturtmamızı sağlıyor. Altına bir tane daha oluşturdum. Bunu heading yapmak istemediğim için daha ince bir fontla yazmam gerekiyor. Open Sans Extra Bold'tu bu mesela. Bunu Open Sans dedim.
Diğer daha neler var? Light dedim. Mesela light olarak yazdım. Bunu da küçülttüm ve altına koydum. Şuradan da uzattığımda, sola da yatırdığımda ben buraya artık istediğimi yazarım. Bu şekilde sunumumu hazırlamaya devam edebilirim. Yine dediğim gibi e, Canva bir tasarım programı, tasarım aracı. Online bir tasarım programı olsa da Photoshop'un yapabileceği birçok yeteneğe sahip. E, tabii ki Photoshop'ta biraz daha fotoğraf düzenleme yetkinlikleri var. E, farklı özellikler var. Photoshop'la e, bağdaştırmak, Photoshop'la kıyaslamak çok doğru değil. E, ama online bir tasarım aracına göre birçok şeyi barındıran, ölçeklendirebileceğiniz, görselleri yükleyebileceğiniz, sürükle bırak yöntemiyle çok basitçe çalışan bir platform. Bu yüzden de sunum hazırlarken artık klasik, klişe PowerPoint sunumlarından çıkarak burada daha efektif template'lerden ilham alarak, ilham aldığınız template'lerde gerçekten birçok template var. Bakın e, Content Strategy template'i diyor. Replace current page dedim. Bakın burada yeni bir sayfa oluştu. Yine aynı şekilde böyle bir tasarım. Yani burada birçok tasarımdan ilham alabilirsiniz. E, ben bu tarz tasarımları da çok seviyorum. Konunuza göre değişir tabii ki. Yani işlediğiniz konu, e, insanlara anlatmak istediğiniz dertle alakalı bu sunum tasarımlarınızı tamamen değiştirebilirsiniz. Bu platformda da değiştirebileceğiniz birçok şey var. Yine fotoğraflar kısmına geldiğinizde size birçok stok fotoğrafı ücretsiz bir şekilde sunuyor. E, Uploads kısmına geldiğinde aslında Upload'da siz istediğiniz görseli buraya yükleyebiliyorsunuz. Yüklediğiniz kadar görseli de e, yine sürükle bırak yöntemiyle tasarım içeriğine yerleştirebiliyorsunuz. Mesela ben bu şeyi komple bir sayfa olarak da konumlandırabilirim. Bu herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor. Yine sildim aynı şekilde. Elements kısmına geldim. Elements'te ikonlar dışında e, birçok illüstrasyon var. İllüstrasyonları kullanabilirsiniz. Lines var. E, şekiller var. Şekilleri kullanarak farklı tasarımlar ortaya çıkartabilirsiniz. Mesela şu bir şekil olarak giriyor. E, yine aynı şekilde frames var. Frames'te çerçeve. E, herhangi bir görseli koydunuz. E, bu bir çerçeve. Şimdi ben uploads kısmına geldiğimde bu görseli buraya yapıştırabiliyorum. Bu çerçeve sayesinde. Yine aynı şekilde bu görseli buraya yapıştırabiliyorum. Bu çerçevelerde telefon mockup'ları vesaire de var. Onları da göstereyim hızlı bir şekilde. Herhangi e, telefonla alakalı bir şey sunmak istiyorsunuz. Bir mobil uygulama, bir web sitesi arayüzü vesaire gibi. Bakın telefonun içerisine arayüzünüzü direkt sürükle bırak yöntemiyle gönderebilirsiniz. Yine aynı şekilde bir laptopun içerisine bunu sürükle bırak yöntemiyle gönderebilirsiniz. Müzik kısmı var. Artık Canva video tarafına da girdi. Buraya bir müzik ekleyebilirsiniz. Slaytınız boyunca bir müzik dinletebilirsiniz insanlara. Müzik eklemek eskiden belki biraz havalı geliyordu. Özellikle PowerPoint'te çok fazla müzik eklenebiliyordu. Ee, ilk başlarda o müzik ekleme özelliği geldiğinde aa insanlar ses efekti ekleyin, müzik ekleyin vesaire gibi durumlara giriyordu. Ama artık insanlar daha minimal, daha böyle e, olaya odaklanan e, içerikleri daha çok seviyor. Evergreen içerik dediğimiz fayda odaklı içerikleri daha çok seviyor. O yüzden e, sunumunuzda da fayda odaklı hazırlamaya çalışın. Yani Tabii ki tasarım çok önemli. Tasarımla birlikte faydayı da sağlarsanız etkileyici bir sunum hazırlayabilirsiniz. Bu süreçte de dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan birisi story'yi, yani sunum hikayenizi çok iyi oluşturmak. Sıfırdan e, sonuna kadar nasıl bir adımla ilerleyeceğinizi kafanızda öncelikle bir taslak oluşturmak, hangi konulardan bahsedeceğinizi, konularda birbirinize nasıl bağlayacağınızı, bu sıralamanın nasıl gideceğini iyi bir şekilde oluşturmak gerekiyor. Videos kısmına geldiğinizde farklı videolar var. Yine aynı şekilde stok videolar. Ee, buradan da e, bu videoları edinebilirsiniz. Bu story kısmına geldiğimde birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Background tarafında da yine farklı backgroundları, arka planları burada kullanabilirsiniz. Mesela ben bunu sevmedim. İşte şunu yapayım. Gördüğünüz gibi bunu background yaptım. Şuradaki beyazlıkları da sildim. Yine aynı şekilde bunu background yapabilirim. Bunu yapabilirim. İstediğim background'ı kullanabilirim. Klasörler kısmına geldiğinizde de burada herhangi bir çalışmanızı klasörleyebilirsiniz. Dosyalarınızı klasörleyebilirsiniz. Bunlar da e, en azından premium'a geçene kadar birçok özelliği sunuyor Canva. E, bu yüzden oldukça önemli bir tasarım aracı diyebilirim. Şimdi e, genel olarak hem teorik konulardan bahsediyoruz hem teknik konulardan bahsediyoruz. Bir de ben şu süreçten bahsetmek istiyorum. Story kısmına geldik. Ee, ben öncelikle burada ne yapmışım? Şurayı kopyalamıştım, siliyorum. Öncelikle ben bir dijital pazarlama sunumunu anlatırsam, e, ne anlatırsam anlatayım, dijital pazarlamayla alakalı bir şeyden bahsediyorsam genellikle kesinlikle pazarlamadan başlarım. Çünkü e, dijital pazarlama pazarlamanın bir e, dalı ya da bir alanı diyebiliriz. Ve e, pazarlamayı bilmeyen bir insanın dijital pazarlamayı anlaması, dijital pazarlamayı kavraması oldukça zor olacaktır. O yüzden her sunumumda öncelikle pazarlama nedir? Pazarlama ile satış arasındaki fark nedir? Çünkü ülkemizde maalesef pazarlama ile satış arasındaki fark net bir şekilde anlaşılmıyor. Bunu anlatırım. Sonrasında dijital pazarlama, yani genelden özele indirgenen bir süreç belirlerim. O story'yi de ona göre e, oluştururum, kafamda planlarım ve sonrasında ona göre ilerlerim. Yine bakın geleneksel ve dijital pazarlama demiştim. Geleneksel, önce kendimi anlattım. Sonrasında geleneksel pazarlama nedir? Pazarlamayı satıştan ayıran şey nedir? Pazarlama nedir anlattıktan sonra, pazarlama satış arasındaki farkları anlattıktan sonra pazarlamadaki en önemli kavramlardan biri olan marketing mix'i anlattım. E, marketing mix'ten sonra artık konuma geldim. Dijital pazarlama ve e, geleneksel pazarlama arasındaki farklar. Bunu bir görselle anlatmak istedim. Bu görsel normalde mavi bir görseldi ama benim sunumuma uymuyordu. Sunumuma uymadığı için de ben siyah beyaz ilerlediğim için, kontrast renklerle ilerlediğim için e, bunu filtre atarak e, bilgisayar içerisine mock-up'a yerleştirdim. Sonrasında yine aynı şekilde dijital pazarlama ve geleneksel pazarlamanın e, bir e, kapağına geldim. Çünkü dijital pazarlama ve geleneksel pazarlamayı anlatmaya geçiş yapacağım. Artık bunu da e, insanların kafasında oluşsun, farklı bir konuya geçiş yapıyor algısı oluşsun diye farklı bir tasarımla ilerlemeye başladım. Yine genel olarak tasarım çizgimi bozmadım. Siyah beyaz aynı fontları kullanarak ilerliyorum. Fakat sadece biraz daha dikkat çeksin, aradaki fark anlaşılsın diye farklı bir konuya geçtiğimi belirten bir tasarım çizgisine geçiş yapıyorum.
Ee, burada illüstrasyon kullanmayı tercih ettim. Yine bunları L M S'leri, e, şeyden Canva üzerinden bulabilirsiniz. E, dijital pazarlama kanallarını, geleneksel pazarlama kanallarını peş peşe anlattım. Aralarındaki farkları, e, yine bir sonraki slaytta net bir şekilde, e, çok sade başlıklarla vererek, tek bir cümleyle açıklayarak anlattım ve sonrasında zaten bunları detaylı bir şekilde sunum esnasında anlatıyor olacaksınız. E, buradaki cümleler de herhangi birinin okuduktan sonra anlayabileceği ve a dijital pazarlama ve geleneksel pazarlama arasındaki farklar bunlarmış diyebileceği cümleler. O yüzden uzun uzadıya böyle metinler, uzun uzadıya, e, paragraflar yazmaya sunumlarda kesinlikle gerek yok. Özellikle bu dönemde, e, artık sunum hazırlama tekniklerine dikkat etmemiz gereken bir dönemde gerçekten gerek yok diyebilirim. Yine aynı şekilde dijital pazarlamadan ve, e, dijital pazarlama kanallarına detaylı bir şekilde giriş yaptım. Çünkü bu sunumun konusu aslında dijital pazarlama odaklı olacaktı. O yüzden dijital pazarlama odağına artık detaylı bir şekilde giriş yaptım. Devamında da dijital pazarlama odaklı içeriklerle devam ediyorum. Şimdi Canva platformu üzerinden size nasıl sunum hazırlayabileceğinizi veya sunum hazırlarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini böyle detaylı bir şekilde elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bununla birlikte bugün sizlere şunu anlatmak istiyorum. Böyle kısaca toparlamak gerekirse konuştuklarımızı adım adım neler yapmalıyız sunum hazırlarken. Öncelikle iyi bir hikaye oluşturmamız gerekiyor. O hikayeye göre kafamızda bir plan oluşturarak konumuz neyse o konuyu adım adım, e, yazabileceğimiz, adım adım oluşturabileceğimiz, insanlara anlatırken çok rahat bir şekilde anlatabileceğimiz bir hikaye oluşturmamız gerekiyor. İkincisi, sunumumuzda genel bir tasarım çizgisi belirlemek. E, bu E, puntolar olabilir, punto büyüklükleri olabilir, e, fontlar olabilir, font tasarımları olabilir. E, genel olarak sunum tasarım, sayfa tasarımları olabilir, logonun konumu, e, kendi logonuzun konumu veya işte genel olarak kullandığınız başlıkların konumu vesaire, bunların hepsinin bir düzen, nizami bir düzene sahip olması gerçekten önemli. Bununla birlikte kontrast renklerin kullanılması, yani birbirine zıt renklerin kullanılarak yazıların ön plana çıkartılması sunumda önemli noktalardan birisi. Diğer bir konu da gerçekten sunumda dikkat edeceğiniz, dikkat çeken görselleri doğru yerlere konumlandırmak. Doğru yerlere konumlandırırken de çok fazla insanın kullandığı görseller yerine biraz daha az kullanılan, az tercih edilen ve olabildiğince, e, insanların daha önce görmediği görselleri kullanarak insanların dikkatini orada tutmak önemli noktalardan birisi. Sunumda çok yazı kullanmayarak, daha çok anlatım yaparak da insanların dikkatini tutmak önemli noktalardan birisi. Bugün sizlerle elimden geldiğince sunum hazırlarken dikkat ettiğim konulardan bahsetmeye çalıştım. Genel olarak gördüğüm hatalardan bahsetmeye çalıştım. Biraz uzun bir video oldu, kusura bakmayın. Ben bu kanalda genel olarak e, buraya kadar izlediyseniz öncelikle teşekkür ederim ama bu kanalda nelerden bahsettiğimi de kısaca anlatmak istiyorum. Özellikle yeni gelen, aramıza yeni katılan arkadaşlara bu konuyu anlatmak istiyorum. E, dijital pazarlama, kişisel gelişim, kariyer, girişimcilik, yazılım, teknoloji, sanat gibi farklı alanlarda, farklı kategorilerde videolar çekmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince de sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Umarım bu videoda faydalı olmuştur. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Eğer kanalımı beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bildirimleri de açarsanız diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, dikkat edin kendinize.